Yüz tanıma personel takip sistemi güvenliğin ve verimliliğin yeni yüzü. Güler Güvenlik olarak, iş yerinizdeki güvenliği ve operasyonel verimliliği en ileri teknolojiyle buluşturuyoruz. Yüz tanıma personel takip sistemimiz, işletmenizin güvenlik standartlarını yükseltirken, personel yönetiminizi de modern bir dokunuşa kavuşturuyor. Sistemin benzersiz yapay zeka destekli algoritmaları sayesinde, çalışanlarınızın kimlik doğrulaması hızlı, doğru ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirilirken, giriş çıkış işlemlerinde oluşabilecek insan hatalarını da ortadan kaldırıyoruz. Teknolojinin getirdiği bu yenilik, sadece güvenliği artırmakla kalmıyor. Aynı zamanda işletmenizin iş süreçlerini dijitalleştirerek, zamandan tasarruf etmenizi ve maliyetleri düşürmenizi sağlıyor. Her detayı titizlikle tasarlanmış olan sistemimiz, mevcut altyapınıza kolayca entegre olarak, günlük personel takibini zahmetsizce yönetmenize olanak tanıyor. Böylece, çalışanlarınızın performansını anlık olarak izlerken, güvenlik açıklarını minimuma indirgemek mümkün hale geliyor. Güler Güvenlikle geleceğe güvenle bakın. Çünkü doğru teknoloji, güvenli ve düzenli bir çalışma ortamının anahtarıdır. İş yerinizdeki her bir yüz, kalitenin ve güvenin simgesi olurken, siz de işinizi büyütmenin verdiği huzuru yaşayacaksınız.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.